Arkadaşlar merhaba. Bugünlerde çok sık video çektiğimin <laughs> farkındayım. Ama aklıma geliyor. Aklıma geldikçe de unutmadan da söylemek istiyorum. E, merak etmeyin, bugün gergin, sinirli ve de hırslı bir video çekmeyeceğim. Bir bilgilendirme yapmak istiyorum. İlk önce bilgilendirmeyi yapacağım. Çünkü videonun sonlarına doğru pek izlendiğini zannetmiyorum. <laughs> Yani verilere baktığıma göre. Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi e, ligimizin, Süper Lig'in başlaması için, bunu da iddiada fark ettim birkaç gündür. Artık Danimarka ligleri, efendim Slovenya şurası burası falan ligler başlamaya başladı. İlk maçlar oynanacak falan filan. E, yavaş yavaş Türkiye Süper Ligi ve aynı zamanda da Avrupa'nın majör ligleri, işte İtalya, İngiltere, Fransa, İspanya ve diğerleri yavaş yavaş başlama, başlayacaklar yani yakın zamanlarda. Bizden iki hafta önce, bizden bir iki hafta sonra, bir hafta önce, bir hafta sonra başlayacaklar. Şimdi arkadaşlar, bir, hepimiz Spor Toto oynuyoruz, seviyoruz. Bir grup oluşturduk e, Spor Toto'da. Sağ olun, gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. E, çok memnun oldum. E, bu yani insanların dostça benim içten gelen samimi duygularıma karşılık vermelerinden çok memnunum. Hepsi, hepiniz başımın tacısınız, canımsınız, ciğerimsiniz, dostumsunuz, kardeşimsiniz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Dediğim gibi ben her zaman doğrucuyumdur. Doğrucu Davut. Yani ben doğrucu Davut'um. Yani şimdi ligler başladığında şu anda bütün takımlar ta takip ediyoruz. Kim ne transfer yapmış, kime hoca gelmiş, kimden yani teknik direktör gelmiş, kimden gitmiş, hocalar hangi taktikle oynayacaklar, hazırlık maçlarına bakıyoruz fikir sahibi olmak için. Ancak şu anda özellikle bizim ligimizde bütün takımlar kapalı kutu. Yani kimi mesela televizyonda olsun spor adamı veya spor adamları, hani işte Fenerbahçe ilk sekiz haftada belli olur, Galatasaray on haftada belli olur falan, Beşiktaş şu bu, işte Real Madrid, Bayern Münih falan filan. Arkadaşlar Spor Toto'da ilk hafta başından itibaren oynayacağımız beş ya da altı haftalık periyotta neyin ne olacağı belli olmaz. Onu size söyleyeyim. Yani aldanmayın. Çünkü bütün takımlar kapalı kutu. Fenerbahçe de şu anda kapalı kutu. Hazırlık maçında Hula beş atmış, ötekini yenmiş, ona yenilmiş, buna. Çünkü hazırlık maçları ölçü değil. Hazırlık maçlarında teknik, taktik, hangi futbolcu nasıl oynuyor, hangi futbolcu oynayamıyor, hangi futbolcular ben teknik direktörsem benim kafamdaki şablona, taktik şablona uygun, onlara bakıyorlar.
Zaten adam bir on bir çıkarıyor. yirmi dakika sonra veya atıyorum ikinci yarı ikinci başka bir on bir sokuyor yani. Bunlar hazırlık maçı. Bunlar ölçü değil. Yani Hull'la bir Avrupa Kupası ma- maçı yapsak belki Hull bizi bir sıfır yener yani. Burada psikoloji farklı, her şey farklı. Yani gırgırına top oynuyorlar. O yüzden adam diyor ki lan beş tane on tane yesem ne olur? Öbürü de diyor lan iki tane yirmi tane atsam ne olur, ne anlamı var? Yani hazırlık maçlarını ölçü olarak almayın. Diye yine az önce konuya girdiğim, girdiğimde dediğim gibi lütfen özellikle bizim ligimizin ilk beş altı haftasında Spor Toto'da bu banko bir, bu banko iki, bu maç sıfır olur gibi düşüncelere kapılmayın. Bir dört beş hafta, altı hafta geçsin. Takımlar bir otursun. Takımların oyun düzenlerini görelim, görün. Ondan sonra net kararlar çıkacak. Yani ilk, ilk beş hafta özellikle hiç kimseden böyle süper bankolar beklemeyin. Bu konuda ben e, izleyicilerimizi özellikle uyarmak istedim. Hayal kırıklığı, kimse hayal kırıklığına uğramasın diye. Canım arkadaşlarım. Yani kimse hayal kırıklığına uğramasın. Dediğim gibi kapalı kutu ilk beş hafta Almanya'da da, İngiltere'de de, Fransa'da da, İspanya'da da, Türkiye'de sürprizler olabilir. Yani e, bir alt ligimizde olabilir. İddia oynayanlar için de tabii bu sözlerim geçerli. Yani ilk, özellikle ilk beş hafta takımların oyunlarına bakacağız. Hangi takım ne havada, hangi takım iyi, hangi takımın neresi eksik göreceğiz. Ondan sonra daha net yorumlar ve daha net sonuçlar açıklayabileceğiz. bir olur, sıfır olur, iki olur, bir sıfır olur, sıfır iki olur, kapatın yani. Ha, şunu da söyleyeyim. Benim ilk gözlemim, ilk izlenimim Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor yüzde doksan ihtimalle ligin ilk haftasındaki deplasmanda veya içeride maçlarını alacaklardır. Çünkü e, Beşiktaş'ta Trabzonspor'da aşağı yukarı Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a tam olmasa da yakınsak, biraz yakınlaşabilen kadrolar kurmaya başladılar. Özellikle Beşiktaş. Yani biraz daha Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a yakın kadrolar oluşturabildiler. Hatta Beşiktaş Trabzonspor'dan bana kalırsa daha iyi bir kadro oluşturdu. Yani, yani o yüzden bu dördünde banko kullanabiliriz. yüzde doksan ilk maçlarını alacaklardır. Ha ikinci, üçüncü yani ligin üzerinde iki takım vardı. Yavaş yavaş şimdi şu anki transferlere ve oluşumlarına baktığımda ligin üzerinde üç artı Trabzon artı bir dört olarak yani şu anda ilk görüşüm hani banko olarak konuşabileceğimiz dört takım var gibi.
Fener Galatasaray gibi yok. Beşiktaş'la e, Trabzonspor için gibi kullanıyorum. Çünkü, ama herkes kapalı kutu. Lütfen arkadaşlar, ilk dediğim gibi ilk beş hafta dikkatli olalım. Dikkatli oynayalım. Yani bankolara güvenmeyelim. Saydığım dört takım dışında bankolara güvenmeyelim. Ne olacağı hiç belli olmaz. Özellikle bizim ligimizde bu saydığım dört takımın dışında kalan on dokuz takım var bu sene. on beş takım kapalı kutu. Hepsinin pimi çekilmiş, el bombası, kapalı kutu. Hangisi o bu on beş takımdan hangisinin hangi sahada patlayacağı belli değil. Yani bir dört beş hafta temkinli olalım. Sonra ileriki günlerde ligler başladıktan sonra Akın abi ya bu nasıl iş filan demeyin. Bakın bugünden söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bugünden söylüyorum. Bu konuda dikkatli olalım. Hem Türkiye hem Avrupa'nın majör ligleri konusunda. Biz yine yılların birikimi olarak ben e, yine e, şu takım şöyledir, bu takım böyledir, bu takımın kadrosu çok değişmedi, kendi evinde iyi bir takımdı falan filan, yine böyle bir yorumlar yapacağız tabii. Kendimize, kendime ve siz sevgili dostlarıma faydalı olabilmek için. Ben de kazanmak istiyorum. Ben de on beş tutturmak <laughs> istiyorum. Ben, ben de milyoner olsam fena fena mı olur yani? Ama nedir? Hep beraber paylaşalım pastayı. Benim yüzüm değil. Benimle beraber atıyorum elli kişinin de yüzü gülsün. Y- Tabii şimdi şu anda düşük oluyor yani. Haftada altı yedi milyon toplanıyor. Majör ligler ve bizim lig başladığında haftada on on iki milyon para toplanır. Yani bir devrettiği zaman yirmi beş otuz elli milyonlara çıkar. Niye hepimiz parayı bulmayalım, milyoner olmayalım değil mi arkadaşlar? Sevgili dostlar, söylemek istediklerimin çoğunluğu bu. Ee, bu arada Fenerbahçe'nin e, aldığı oyunculara bakıyoruz. Galatasaray'ın aldığı oyunculara bakıyoruz. Beşiktaş'ın oluşturduğu takımlara bakıyoruz. Gelenlere gidenlere bakıyoruz. Ben özellikle Fenerbahçeli olarak e, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'de gerekeni yapacağını inanıyorum. Zaten e, az önce de internette izledim. Hani Zajc'tir, Krunić'tir, bilmem nedir, Kent'tir, şudur budur, iyi günler denecek gibi duruyor. Olumsuz rapor verilmiş haklarında. Ki biz bunu geçen seneden beri affedersiniz bir yerimizi yırtarak söylüyoruz zaten. Bu adamları sahaya bile sokmayın diye. Yani daha iyi takımlar oluşacak. Daha güzel, daha klas, daha yüksek seviyede maçlar izleyeceğiz gibime geliyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu haftanın Spor Toto'sunda hepinize iyi, güzel para getiren dereceler dilerim. elli ikinci hafta Spor Toto'sunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.